Orhun ve Sahra arasındaki bağ giderek güçleniyor. Hira Orhun ve kızını izlerken çok duygusal anlar yaşıyor ve bir kez daha Orhun'a aşık oluyor. İç sesi ona gerçekleri açıklaması gerektiğini söylese de davranışları tam tersi yönde. Sanırım Orhun'un nasıl tepki vereceğinden emin olmadığı için geri duruyor. Diğer yandan Aziz ve Elif arasındaki ilişki giderek daha da yakınlaşıyor. Akif amca sayesinde aşkın kapıları aralanıyor diyebiliriz. Akif amcanın söylediklerine Aziz bir şey diyemedi. Çünkü Elif'e aşık oldu ve kalbiyle gururu arasında büyük bir çatışma yaşıyor. Dizilerde sıkça gördüğümüz gibi onlar da zor zamanlarla karşılaştıkça birbirlerine daha da yakınlaşacaklar. Ne kadar zorluk yaşarlarsa o kadar çok vakit geçirecekler. Yakın zamanda Elif veya Aziz, düşmanları tarafından yakalanabilir. Bence Hira ve Orhun'dan daha güçlü bir çift olacaklar. Sizin bu konuda ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında değerli görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki analiz videolarımızda görüşmek üzere.